Arkadaşlar, Eren ile Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Allah nasip verdi, Eren'i bulduk sonunda. Ana. Şey yüklenmedi bölüm. Heh. Eren'i bulduk arkadaşlar sonunda. Eren neredesin? Yine kaybolma.
Ben hemen yakındayım.
Tamam.
Görünüyor mu?
Ee, gördüm. Arkadaşlar yatağımızı yaptık. Eren'i bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bayağı güzel oldu. Eren'i buldum.
Aynen öyle. Tam da arkasındaymışım ben yani.
Aynen ya. Çok saçmalamışız biz.
Bir yukarı çıktım.
He dakika tut dakika.
Doğru. Dur. Nerede?
Hmm, dakika tutalım.
on dakikada hemen biter.
Aynen on. Her videomuz on dakika çıkar.
Hı hı. Sen diğer videomuzu YouTube'da paylaştın mı?
Evet. <laughs>
Hı.
Hmm.
Stick getirsene bir tane.
Stick.
Dur ben alayım. Getireyim.
Abi evde var ya.
Sen neredesin?
Ben arkandayım ya.
Arkamda mısın? Chest'te yok oğlum.
Nasıl? Aa, iki kere vurdum.
Yanlışlıkla.
Yarım kalbim gitti. Aa var ya. Üç.
Chest'te.
Üç tane.
Getir.
Üç tane. Abi sen al.
Koy şu oraya.
Allah'ım nasıl açacağız biz şimdi bu stickleri sana?
Hayır atmayacağım. Koyacaksın yere. Oğlum biz şeyde mi oynuyoruz ki lan?
Neden? Basit be.
Hayır. Barışçıl'da.
O zaman abi aç.
Nasıl açılıyor?
Şey e, ayarlara gir.
Settings.
Aynen Barışçıl'da oynuyormuşuz. Tamam.
Hı.
Ben de zerre hiçbir zorluk yok diyor.
Hı. Full zorluk yapalım mı?
Hayır hayır. Abi geberirim.
Kılıçlarımızı yapıp böyle yapalım değil mi?
Açlık hemen. Açlık hemen başlıyor. Az stick at hemen sana.
Atma, gerek yok. Şimdi şunları alalım.
Ben chest'e ona üç tane yatak ne iş?
Ben aç. İki tane, bir tane daha yok, kestim ben.
Abi boş ver ya, yatak da şeye sandığa koy.
Chest'e şey ben şey keseceğim.
Ne?
Tahta keseceğim.
Tahta mı keseceğim?
Hı hı.
Ne yapacağım tahtayla?
Hı. Aa, yağmur yağıyor ya. Arkadaş.
Oo yağmuru hiç sevmiyorum ya. Çok gıcık ses çıkarıyor.
Ben de istemiyorum. Nereye gidelim?
Neredesin sen? Ha gördüm.
Ha koyun.
Gördüm seni, gördüm yavrum, gördüm seni, gördüm. Oha acayip pis kastı.
Nerede?
Gece oldu mu da yatıyor. Ha, olmamış gece. Ben hep elimde bir tane kılıç tutuyorum tahta. Aman şey taş.
Bana da atsana taş kılıç.
Ee, chest'te stick ve taş var.
Stick ve taş var mı?
Ben bir kaşiflik yapıp gidiyorum başka bir yere.
Nereye oğlum? Gitme.
Yok ya, evin çevresinde. Evde misin hala?
Hemen dışarıdayım.
Sen beni görüyor musun? Arkana bak görürüz. Aa, yanındayım ben. Yanında değil. Ana açlığım çok azaldı. Hemen azaldı la. Koşamıyorum. Görüyor musun? Zor böyle. Ben de zerre canım doluyor diyorum lavda. Değil mi? Meğersem barışçıcıymış.
Ama yanımda şey çıktı.
Hı?
Örümcek. Gel buraya. Gel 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 gel.
Kaç dakika olmuş?
Dört dakika.
Dört dakika. Oo, daha çok var. İyi. Allah.
Şimdi ne yapacağız?
Abi bayağı kasıyor ya.
Maden gidelim mi?
Hadi ne gidelim? Canım sıkıldı.
Hadi ya ben kazarak.
Dur abi. Ben şimdi şey yapayım.
Ben kazarak.
Ana canım gitti niye? Ana taş kazma yok. Dur yapayım.
Ben kazarak.
Ben taş kazma yapıp geliyorum, yaptım. Ben geliyorum abi. Neredesin?
Ben kazıyorum.
İyi tamam. Neredesin abi? Nerede kazıyorsun?
Görmüyor musun?
Görmüyorum yazını.
Ben seni görüyorum.
Neredesin?
Oralarda bir yerde ya.
Oğlum ben seni görmüyorum. Hani?
Şimdi görmüyorum.
Neyse ben madene gideyim başka. Aslında aynı madene gitseydik güzel olurdu. Aa kömür.
Ha, Lapis.
Lapisi kas.
Demir buldum.
Demirsiz de kazılıyor.
Hayır lapis diyorum ya. Kızıltaş.
Aa. Bir taş bir boka yaramıyor.
Aa demir. Hem de bol demir.
Oha maden. Mağara.
Sonra buradan.
Su akıyor. Oha bayağı korkutucu bir tane maden bu. Anam zombi. Salaklar önce.
Şimdi şöyle.
Yine kömür.
Ha demir. Bol, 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 bol demir madeni.
Oğlum benim hiç demir bulamadım. Hep kömür var.
Demir de olur.
Abi bak madende çamurun olduğu yerde elmas vardır. Abi bir elmas bulursam bize bir demir bulamazsam.
Katman taşı olduğu yerde
He? Katman taşı ne?
en son taş.
O zaman oralarda kızıl taş ya da elmas bulur. Ya da altın. Abi senin nerede olduğunu çok merak ediyorum. Ana katman taşına geldi.
Ben seni buldum, gör, biliyor musun? Senin ismin şu an gözüküyor.
Senin ismin gözükmüyor abi. Ben şu an madende geziniyorum. Aa senin ismin gözüktü. Ben senin yanına geliyorum.
Gelme.
Neden?
Ben şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Kazacağım buralarda.
Katman taşları yolumu kapatıyor. Neden? Yazımı görüyorum.
Gelmesin.
Oha gittikçe uzaklaşıyor. Abi katman taşları önümü kapatıyor. Keşke katman taşlarını kırabilsek.
Aynen.
Aslında bir tane mod var. Katman taşlarını kırabiliyor. Ana.
Ne oldu?
Eren bana yardıma gel. Eren bana yardıma gelmelisin.
Niye?
Şey çapam bitti. Eren benim yukarımda lav var. Eren neredesin?
Ben buradayım.
Eren beni kurtarmaya gel.
Ne oldu?
Ee, şeyim çapam gitti. Yazımı görüyorsan kurtarmaya gel. Çapam bitti.
Nasıl geleceğim? Şunları da.
Daldım burada.
<laughs> Geliyorum. Şu kızıl taşları da atayım.
Keşke yanımda yedek tahta şey getirseydim. Tahta kazma getirseydim. Gel Eren kurtarmaya gel beni. Lan gelmiyor mu?
Geliyorum onu.
Kaç. Eyvah Eren beni kurtarmaya geliyor Süpermen Eren. Ana video çektiğimizi unuttum.
Aynen öyle. Arkadaşlar unutmuş mu? Demir buldum ben, demir kazma yaptım.
Hey kaç dakika olmuş kaç? Kaç dakika olmuş?
Lan doğru. Ha. Ha.
Kaç dakika olmuş la?
Bekle.
Ha?
Lan. Dur tamam. Ya.
Kaç dakika olmuş?
Nerede? Ya. Nerede bu? Ben saatlerdeyim değil mi? on dakika olmuş.
Tamam. Burada bitirelim.
Bekle. Senin yanına gelem öyle bitir.
Tamam. Gel abi. Hemen hemen hadi çabuk ol. Hızlı. Oha demir kazmayı nereden aldın? Oğlum her yerden raf fışkırıyor amına. Gel Eren çok yakınlaştın. Hadi Süpermen Eren. Furkan F R F'yi kurtar. Oha böyle sıkışacağımı bilseydim valla.
Resimlerine. Her yerden ne çıkıyor. Bence burada bitirelim. İyi, iyi günler, iyi oyunlar.
Yok ya. Bunlar abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hadi yukarı çıkalım.
Bir dakika.
Ben yukarı çıkıyorum.